Merhaba sevgili Hercai dizi izleyicileri. Ebru Şahin ve Akın Akınözü bir başka projede buluşuyor. Videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler dileriz. Ebru Şahin ve Akın Akınözü biliyorsunuz ki Hercai dizisinde oldukça başarılı bir performans sergiliyorlar. Ve bunlar yönetmenin de beğenisini ve takdirini kazanıyor. Bunların yanı sıra çeşitli reklam ajanslarından çokça teklif alan Ebru Şahin ve Akın Akınözü yeni bir reklam projesinde birlikte çalışmaya karar verdiler. Ne gibi bir reklam olacağı henüz belli olmayan Ebru Şahin ve Akın Akınözü çiftinden henüz bir ses seda yok. Bizler de sizler için durdurak bilmeyen bir şekilde takip ediyoruz. Sizler de bu ve bunun gibi güzel haberlerden ilk olarak haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler dileriz.